Merhabalar. Bazı şeyler gizemini korurken olayları çözebilmek kolay değildir. Mikets Peraşası'nın sonunda Yusuf'un satılmasıyla hiç ilgisi bulunmayan Binyamin'in alıkonulmak istenmesi, kardeşler içerisinde Yehuda'nın harekete geçmesine neden olur. Elbette o zamana kadar başlarına gelen her sıkıntının nedeni olarak Yosef'in satılması gösterilmektedir. Kardeşler bu günahın bedelini ödediklerini düşünerek sıkıntılara seslerini çıkarmazlar. Ancak iş Binyamin'e uzanınca Yehuda ters giden bir şeyler olduğunu anlar ve krallık özelliğini ortaya koyar. Önce uzun ve çok duygusal bir konuşma yapar. Bu konuşma Yosef'in duygularını harekete geçirir ve durum daha da kötüleşmeden karanlıklar iki sözcükle aydınlanır. Ani Yosef, ben Yosef'im. Karanlık henüz aydınlanmışken Yosef'in sözlerinin devamı garip bir durum ortaya koyar. Yosef, babam hayatta mı diye son derece garip bir soru sorar. Kli Yakar burada Yosef'in ciddi bir paylama ihtiyacının gerçekleştiğini söyler. Elbette Yosef babasının fiziksel olarak yaşadığını anlamıştır. Ancak babasına oğlunun öldüğünü söylemek suretiyle uzun yıllar babalarına acı çektiren kardeşler nasıl bir böyle, nasıl böyle bir şeyi yapabilmişlerdir? Daha sonra da babalarının Binyamin'e olan bağlılığını öne sürerek Mısır yöneticisinden merhamet beklemektedirler. yirmi iki yıl boyunca oğluna hasret kalan Yakov fiziksel olarak elbette yaşamaktadır ama gerek tuttuğu matem gereğiyle Şehina'nın ondan uzaklaşması ve gerekse Yosef'in kaybına olan üzüntüsü nedeniyle manevi olarak yaşamıyor gibidir. İşte bu yüzden Yosef'in yaşadığını torunu Serah tarafından okunan bir şarkıyla öğrenen Yakov'un ruhu yerine gelmiştir. Pasuk Vatehi Ruah Yakov Aviyem, babaları Yakov'un ruhu canlandı derken bir anlamda Yakov'un yeniden doğduğunu söyler gibidir. Rabiler Yosef'in kardeşlerini affedip affetmediği konusunda farklı düşünceler öne sürerler. Yosef ve Yehuda krallık özelliklerine sahiptirler. Bu yüzden Yakov Mısır'a gelmeden önce Yehuda'yı Mısır'a, Goşen eyaletine yollar. Bilgeler burada öğrenim evinden söz etseler de asıl niyet Yosef'le Yehuda'nın barışmasıdır. Peygamber Yehezkel haftarı olarak okuduğumuz otuz yedinci bölümde Tanrı ile Berit Shalom yani barış akdi olması için kardeşler arasında ve özellikle Yehuda evi ile Yosef evi arasında barış olması gerektiğinden söz eder. Her ne kadar Yosef'e krallık özellikleri varsa da Yakov Vayhi Peraşası'ndaki bereketlendirmede krallık asasının Yehuda'dan ayrılmayacağını ifade eder.
Bu da gelecekteki kralların soyunun Yehuda olması gerektiğini bize öğretir. Krallık kimde olursa olsun kardeşler arasında aranan barış esastır. Barışın olmadığı yerde huzur bulabilmek mümkün değildir. Barış dolu günlere erişebilmek dileğiyle. Şabat Shalom.